Bismillahirrahmanirrahim. On üçüncü deva. Ey hastalıktan şekva eden biçare adam! Hastalık bazılara ehemmiyetli bir definedir, gayet kıymetdar bir hediye-i ilahiyedir. Her hasta kendi hastalığını o neviden tasavvur edebilir. Madem ecel vakti muayyen değil, Cenab-ı Hak insanı ye'si mutlak ve gaflet-i mutlaktan kurtarmak için havf-u reca ortasında ve hem dünya ve hem ahireti muhafaza etmek noktasında tutmak için hikmetiyle eceli gizlemiş. Madem her vakit ecel gelebilir, eğer insanı gaflet içinde yakalasa, ebedi hayatına çok zarar verebilir. Hastalık gafleti dağıtır, ahireti düşündürür, ölümü tahattür ettirir, öylece hazırlanır. Bazı öyle bir kazancı olur ki, yirmi senede kazanamadığı bir mertebeyi yirmi günde kazanıyor. Ez cümle, arkadaşlarımızdan Allah rahmet etsin, iki genç vardı. Biri İlamalı Sabri, diğeri İslam köylü Vezirzade Mustafa. Bu iki zat, talebelerim içinde kalemsiz oldukları halde, samimiyette ve iman hizmetinde en ileri safta olduklarını hayretle görüyordum. Hikmetini bilmedim. Vefatlarından sonra anladım ki, her ikisinde de ehemmiyetli bir hastalık vardı. O hastalık irşadıyla sair gafil ve feraizi terk eden gençlere bedel, en mühim bir takva ve en kıymetdar bir hizmette ve ahirete nafi bir vaziyette bulundular. İnşallah iki senelik hastalık zahmeti milyonlar sene hayat-ı ebediyenin saadetine medar oldu. Ben onların sıhhati için bazı ettiğim duayı şimdi anlıyorum, dünya itibariyle beddua olmuş. İnşallah o duam sıhhat-ı uhreviye için kabul olunmuştur. İşte bu iki zat benim itikadımca on senelik bir takva ile elde edilebilecek bir kazanç kadar bir kar buldular. Eğer ikisi bir kısım gençler gibi sıhhat ve gençliğine güvenip gaflet ve sefahete atılsaydılar, ölüm de onları tarassut edip tam günahlarının pislikleri içinde yakalasaydı, o nurlar definesi yerine kabirlerini akrepler ve yılanlar yuvası yapacaklardı. Madem hastalıkların böyle menfaati var, ondan şekva değil, tevekkül, sabır ile belki şükredip rahmet-i ilahiyeye itimat etmektir.